Öbür tarafta.
Kayamaya bak, dikkat edin. Vallahi.
Arif! Sıkışan var mı şu an? Sıkışan var mı? Geldi, ekip. Tamam, sıkışan var mı? Biri geliyor, biri geliyor. Ekip geldi, ekip! Ekip geldi.
Hadi bakalım. Yanaştır biraz daha. Hadi. Hadi biraz. Hadi alalım arkadaşlar, hadi. Hadi. Uzak bir şey diyemezsen gel. Hadi bekle.
Ahmet abi. Üstüne çıkart neyse. Üstü ıslak değil mi? 112! Sağdan söyle bir şey göndersin üstümüze. Sadık abi.
Yaralının biri çıkartılıyor. Bunlar bir 15-20 dakika önce zaten arabanın içine çıkartılarak kenar alınmıştı.
Bir saniye. Herkes dursun sen.
Kenardan tekrar Gayza İncekaya tarafına doğru AFAD, UMKE ve 112 acil sağlık ekipleri tarafından yaralılar sırayla sedyeye alınarak kurulan halat tertibatıyla yukarıya doğru çıkarılıyor. Şöyle size göstereyim. Çıkarılış anları. Ambulanslar yukarıda hazır bekliyor. 3 tane yaralı için 3, 4, benim buradan gördüğüm 4-5 tane ambulans, jandarma, AFAD, itfaiye. Şöyle size yaralıların kurtuluşunu gösteriyoruz. Sedyeyle yukarıya çıkartılıyor. Evet. Şu anda görüntüleri görüyorsunuz.
Şu anda yaralılar. Yoğun kar yağışı adı altı, yoğun kar yağışıyla alınıyor. Kar şiddetini artırdı. Soğuk hakeza öyle. Zannedersem eksi 6-7 derece soğuk hava. Şöyle gösteriyorum.